İzin verirseniz önce geçen hafta dillendirdiğim, şöyle veya böyle belli yerlerde yer alan ama geniş kitlelerin bilmediği telefon konuşmalarından bir demet size sunalım. Bakalım Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren yurttaşların vicdanı ne kadar kanayacak? Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenlerin tablosu ne kadar ortaya çıkacak? Bunların tamamını değerlendireceğiz. Bazı dinlemeleri sizlerin bilgisine soracağım. Hemen altını özenle çizeyim. Bu dinlemelerin tamamı yasal. Tümü mahkeme kararıyla tespit edilmiş dinlemeler. O nedenle yasa dışı bir dinleme söz konusu değil. Yasa dışı dinlemelerle zaten bizim işimiz olmaz. Biz devletin resmi kayıtlarına girmiş olan ve bugüne kadar ısrarla ve ısrarla dillendirdiğimiz halde Recep Tayyip Erdoğan ve tayfasının görmezden geldiği dinlemeler. O nedenle şimdi bu dinlemeleri büyük bir sessizlik içinde bir dinleyelim arkadaşlar. Evet.
Birinci derece sit alanına villa yapılması üzerine kanunu uygulamak isteyen eski İzmir valisinin Diyarbakır'a sürgün yolunun görünmesi.
Abi bunu söylemeyi unuttum ya. Abi şu İzmir valisine bir telefon açtırsan da abi bizim oraları biraz şey yapıyor adam. Yani yıkmak mıkmak, yıkmak mıkmak falan diye işte bir şeyler yapıyor.
Ne yapıyor? Değil mi?
He, bazı yerlere evlerle ilgili falan.
Yani evlerle ilgili mi?
Onun biz zaten mahkemeye gittik. Onu birinci dereceden üçüncü dereceye çevirmek için müracaat ettik. Orada zaten birinci derecelik bir şey yok yani. Bir tarihi eser yok, bir şey yok. Yani birisinden bir haber atarsan inşallah.
Nereden çıktı bu?
Vallahi bilmiyorum işte orada herkes bir şey karıştırıyor. Yani mühim bir şey de değil.
Biz orası.
Erdoğan Bayraktar'ın dediği gibi her şeyi Tayyip Erdoğan'ın talimatıyla yapıyor.
Abi bu Çevre ve Şehircilik Bakanı var Erdoğan Bey.
Evet.
Abi ona bir şey iletilirse çok iyi olur. Burada Çevrecilik İl Müdürü var. Ona bir ihtiyacımız var bizim. Bu Urla Kaymakamı ona gidecek. Bu mahkeme için onların bir şey yapması lazımmış. Erdoğan Bey'e bir söylerseniz çok iyi olur abi, olur mu?
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam.
Peki ben pazartesi günü göndereceğim şeyi Urla Kaymakamını. Herhalde bugün yarın görürsünüz son toplantılarını.
Şimdi onu arayayım da yurt dışında falan değilse inşallah tamam.
Tamam. Tamam abiciğim. Peki Allah razı olsun. Yenge hanıma selam söyle, çoluğa çocuğa hepsini.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yolculuğunuzu mübarek eylesin. Selam.
Allah razı olsun.
21 Temmuz 2013 tarihinde Recep Tayyip Erdoğan'ın Kalyon Grup öncülüğündeki konsorsiyumun Sabah ATV yayın grubunu satın almasına karar verdiği Kısıklı'daki evinde grubu devralacak çakma şirket Zirve Holding'in başına koymayı planladığı Ömer Faruk Kalyoncu'nun da görüşmede hazır bulunduğu, görüşme sonrası konunun net olarak ortaya çıktığına dair ilk görüşme. Celal Koloğlu'nun Binali Yıldırım'la bir araya gelerek görüştüğü ve bu görüşmede Başbakanın talimatı gereği ATV Sabah konusunun bir şekilde halledilmesi gerektiği ve konunun takibinin Binali Yıldırım'a verildiğine dair. Rüşvet havuzunun başlangıcı. Binali Yıldırım'la yapılan görüşmenin anlatımı. Mehmet Cengiz, Celal Koloğlu görüşmesi.
Konuşamadım abi işte, şey demedim ya, Nihat abi yurt dışına çıkmış.
Bakan beni niye çağırmıyor ki?
Çağır belki yarın gel sen konuş, onu da çağır abi. Zaten belki çağıracak zaten. Şimdi ya Perşembe günü şeyle bir görüşeyim diyor. Beyefendiyle zaten nasıl bir plan yapacaksak zaten bana görev verdi diyor. Ha? Bana görev verdi, ben halledeceğim diyor.
Tamam, sana ne konuştun, ne dedi?
Yani valla ben abi dedim yani ne dedim yani ne iş edersen böyle bir 40 yılda böyle bir görev verilir diyor sizlere de yani. Bunu yapmanız lazım diyor. Bunun şeyi yok diyor, kaçar tarafı yok diyor. Ben dedim ne emir verirseniz biz de elimizden geleni yaparız diyor. Ne diyeyim abi? Ben bunu söyledim. Başka ne diyeyim abi? Söyle.
Ama bu sizlerle mezarda konuş da, bu eskiden kavalı değil.
İki kısım diyor, ikiye ayrılmış diyor. Bir diyor işte bir tarafta ATV var, bir takım şeyler var. O bölümde de diyor gazete ve A Haber var diyor.
Ben biliyorum bunu.
Ha, yani ikiye ayrılmış. Bunu diyor, böyle öyle de böyle halledeceğiz. Başka bunu diyor sıkıntıdayız diyor. Halledecek diyor bu işi. Ne diyeyim abi yani diyecek bir şey bırakmadı ki.
İş adamları kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyor. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ulan ne yiyorduk akşam ya.
Ha, <laughs> gece iki tane daha hap aldım biliyor musun?
Abi sen için bir şey değil ki Hayrettin, gözünü seveyim ya.
Ama dün anladım ki bakan beni seviyor abi ya.
Hakan'la da öyle konuştu ya.
Öyle mi dedi?
Evet, çok efendi bir adam dedi.
Allah razı olsun.
Ya bakan adam ha.
Ama en iyi tarafı Süleyman'a 727 deyince biraz şok olmadı. Gayet rahat karşıladı. Farkında mısın?
Tehir için mi?
He?
Tehir için böyle çalışıyor. Ya ne yapacağız abi işte. Hamamın gibi terleyecek.
Ya sen, ben sana bir şey diyeyim. Burada en az sen geçtiğinde niye öyle konuşuyorsun Hayrettin ya? Ya bu para bizden çıkacak da Hayrettin ya.
Doğru doğru, haklısın.
Gözünü seveyim ya.
Zaten iki şekilde de yok diyemedim. Bir de onun işimiz de vardı ya. Evet. Yani yok diyemedim derken adam bana tak, sen sana şey yapıyorum, hiç zorlama yok dedi.
Ya.
Sen iyisin ha.
Biz alıştık da. Bir hafta sonra gayet normal karşılarsın. Ha? <laughs>
Kim ne kadar rüşvet verdi? Nuri Özaltın, Fahri Çakar görüşmesi.
Bu şey var ya hani Limak'ta Nihat Özdemir.
Evet.
Hani sana demişti ya biraz kapalı konuşayım.
Tamam.
115-125'e kadar yardım ettiğini falan söyledi de.
Evet. Evet.
Ne kadar yardım etmiş? 125 mi 115 mi?
Vallahi Nuri Bey yani tam değil ama 115 ile 125 arasında. Yani onu çok iyi biliyorum.
Milyon değil mi?
Evet evet, milyon milyon.
Ya çok büyük rakam. Limak değil mi bu şey?
Limak Nuri Bey.
Bakana hesap vereceğiz. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ben cenaze...
Sen bana lazımsın kardeşim ya. Bana de yapar.
Ya ben eve geldim var ya, hanımım falan kimsenin yüzüne bakmadan doğru böyle soyundum, yatağa girdim. Sabah uyandım ya. Ya benim burama geldi ya. Ya diyorum ben işkence ya.
Farkındayım la, farkındayım ya.
Peki.
Ya bir de terbiyesiz insanlar ya.
Şimdi biz Engin'i falan bir de Menekşe'ni bize tutuyoruz ki bu işi bitirelim diye. Tamam.
Tamam.
Ben yarın bakana işte bitirin ki ben diyeyim ki bitirdim diyeceğim yani. Yarın beni gelip çağıracak.
Ben de şimdi Ömer'i çağırdım geliyor.
Türkiye'de yer yerinden oynar. Nihat Özdemir, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ya yarın olsun diye adam ya.
Alıştı da.
Türkiye'de yer yerinden oynar ya. Bunlar farkında değiller ya.
Çocukları ya.
Peki.
Yani öyle kızmışım ki ya var ya bir anda rest çekebilirim yani. Anam avradım olsun o haldeyim yani.
İnşallah ziraattan bir problem çıkmaz.
Yok şimdi Ömer'i çağırdım geliyor.
Biz de o kadar keriz değiliz. Verilmesi gerekiyor ki veriyoruz. O parayı yolda buluyoruz ya. Hayrettin Özaltın, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Ya abi bir şey söyleyeyim şimdi. O zaman şöyle bir şey oluyor Mehmet Bey, yanlış anlama da. Yani sanki ben onu saygısız almış oluyorum, anladın mı?
Biz de o keriz değiliz. Vermez gerekiyor ki veriyoruz da para bulmuyoruz ya.
Evet. Tabii canım.
Yani sen de ne kadar paraya sahip olduğunu bilmiyorum baban.
Bilal Erdoğan şifreli konuşuyor. Paraları mı takip ediyor acaba? Bilal Erdoğan, Mehmet Cengiz görüşmesi.
Sağ olun, Allah razı olsun. Hani geçen size geldiğimde bu Mekke'deki meseleyi, projeyi anlatmıştım ya.
Evet.
Onun toplantısını 15 Kasım'da tertip edebilir miyiz Mehmet Bey? Yani
Yaparız, yaparız. Biraz bir efendiden konuştuğumuz üzüyor, gözünü seveyim. Bana gene kapris yapıyor. La ben şimdi ben onu konuşuyordum ya.
hayırdır ya, ne oldu? Ne katkısı?
Vallahi kapris yapıyor bana. Üzüyor beni, üzüyor.
Ya şu şeyi, bu son meselemiz daha bir herkes bitirmemiş işini.
O işi toparlıyorum ben şimdi. Cemal Bey'le beraberim. Ben bu işi birebir takip ediyorum.
İş adamları beyefendiyle işi bağladılar. Ağzı kulaklarına varıyor. Mehmet Cengiz, Celal Kodoğlu görüşmesi.
Akşam beyefendi de yani hiç merak etmeyin. Ya, hakikaten bu adam bambaşka bir adam ya.
Doğru, doğru abi.
Vallahi.
Abi sen görüştün bir numara değil mi?
Şey yok. Şey ya bizim bakın ya.
Bizim bakan ha, tamam, tamam abi.
Ya
O adam öyle de abi, o adam hakikaten.
Ama edinler yetki aldı be.
Tamam, tamam, doğru abi.
Yok sen merak etme, merak etme.
Tamam, tamam.
Yani o bizi para boşuna şey yapmazlar, çalmazlar.
Tamam abi, doğru.
Ama işte Sezer şey etsin, Sezer şimdi biraz uğraşsın, o işi hızlandıralım.
Tamam, ben söyledim zaten, tamam dedim.
Onların ağzı kulaklarına geldi mi?
Vallahi geldi, aynen geldi, aynen geldi. Peki, şimdi başka şeyler dedi anlatırım da. Ağzı kulaklarına geldi.
Tamam.
Peki abi, hadi sağ olasın.
Rüşvet havuzu tamamlanır. İhaleler paylaşılır. Sıra keyfini çıkarmaya, vatandaşla alay etmeye gelmiştir.
Sorun bir görün ben akşam. Ya biz üçümüz artık hani kimse ne nikah yapmıştı, Katolik nikah.
Katolik, Katolik, aynen öyle, aynen, aynen.
Bu milletin koyacağız, sen merak etme.
Takke düştü, kel göründü. Bu baba, hırsız oğlunu korumak için başbakanlık makam aracında yanında gezdiriyor. Bu babaysa doktor bulamadığı için ölen 3 yaşındaki oğlunu çuval içinde köyüne taşıyor.
Bunlar tümüyle mahkemenin verdiği kararlar üzerine yapılan yasal dinlemeler. Urla'daki villaların nasıl yapıldığı, iş adamının kaymakamı nasıl görevlendirdiği, Kaçak sit alanına yapılan kaçak yapıların yıkılması için valinin yasal görevini yaparken nasıl Diyarbakır'a sürgün edildiğini artık hepimiz biliyoruz. Orada başka işler de var. Ama onlara şimdilik girmedik. Vakti fazla öldürmemek için. Arkasından havuz işini gördünüz burada. Bir medya kuruluşunu başka bir holdinge devretmek için bizzat başbakanın devreye girip Binali Yıldırım'ın örgütlediği bir havuz işini, 630 milyon doların nasıl toplandığını, karşılığında bu paraların nasıl verildiğini, Ziraat Bankası'ndan parası olmayanlara nasıl kredi açıldığını ve buradaki bir iş adamı diyor ki vereceğiz de bunu hesaplarda, muhasebede nasıl göstereceğiz diyor. Senin dediğin nedir? Sen 20 milyon, 30 milyon vereceksin. Ben 100 milyonu açıktan veriyorum diyor. Bütün bunların hepsi burada var değerli arkadaşlarım. İhalenin nasıl verildiğini artık hepimiz biliyoruz. Türkiye'de ihale kanunu yok. Kamu ihale kurumu da yok. Bir Recep Tayyip Erdoğan var, bir Milyon Ali var. Binali Yıldırım. İhaleleri bunlar dağıtıyorlar. Büyük ihaleleri bunlar dağıtıyorlar. İhaleyi dağıttıktan sonra salma salıyorlar. Şu kadar parayı vereceksiniz bize diyorlar. Onlar da özel görüşmelerde şikayet etmekle beraber elleri mahkum gidip o paraları veriyorlar. Para verilen, salmaya karşılık para veren iş adamlarına verilen ihalelerin tutarı 87 milyar 832 milyon lira. Eski parayla 87 katrilyon lira. O kadar ihale aldığına göre 100 milyon dolar, 150 milyon dolar da versin. Ne olacak diyor. Rüşvettir değerli arkadaşlar bu. Bu ülkede tüyü bitmemiş yetimin hakkını almaktır. Ne diyor birisi? Parayı veriyoruz ama biz o kadar da keriz değiliz diyor. Yani nasıl olsa parayı oradan çıkaracağız. Bir vereceğiz ama beş alacağız diyor. Ne olacak ki diyor, bu parayı da verelim diyor. Değerli arkadaşlarım, böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Böyle bir Türkiye'de yaşıyoruz. Bugüne kadar ayakkabı kutusu dedik, tık yok. 700 bin liralık saat dedik, tık yok. Çocukların yatak odalarında kasalar dedik, tık yok. Kasaların içinde milyonlar dedik, tık yok. Bankanın genel müdürünün evindeki ayakkabı kutusundan 4,5 milyon dolar para çıktı dedik, tık yok. Çikolata kutularının içinde 50'şer bin dolarlık paketler gidiyor dedik, tık yok. Söylediği ne? Efendim paralel devlet var, paralel devlet bize darbe yaptı. Hırsız var derseniz karşı taraftan birileri koşarak gelebilir.
Şu fotoğrafı gördünüz değerli arkadaşlarım. Aranan, mahkeme kararıyla aranan bir kişi başbakanın oğlu. Başbakanın makam aracında gidiyor. Açıkça devlete gözdağı veriyor. Benim oğlum hırsızlık yapabilir, rüşvet alabilir, bunun kılıfını uydurabilir, mahkeme karar verebilir, ifadesini gelsin versin diyebilir. Ama ben burada olduğum sürece benim oğluma kimse dokunamaz diyor bu fotoğraf. Sizin mahkeme dediğiniz normal yurttaş içindir, benim için değil. Sizin savcı dediğiniz normal vatandaş içindir, benim için değil. Sizin için 17 lira çaldı diye 17 aya mahkum edilen Gaziantep'teki çocuk için o sizin çocuğunuz olabilir. Ama bu 17 milyarı götürür, buna kimse dokunamaz. Ben devletim diyor. Sen nasıl bir devletsin? İşte sen paralel devletsin. Sen böyle bir devletsin. Vatandaşa ayrı, sana ayrı hukuk uygulanıyor. Vatandaşa ayrı mahkemeler, sana hiçbir mahkeme dokunamıyor. Dönüyoruz öbür tarafa, bir baba ve sırtında 1,5 aylık çocuğunun cesedi var arkadaşlar. Naaşı var. Hüzün içinde götürüyor. Şimdi ben buradan Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren iyi niyetli bütün yurttaşlarıma sesleniyorum. Bu fotoğrafı içinize sindiriyorsanız, yapılanlar doğrudur diyorsanız gidin oy verin. Ama hayır, bu ülkenin temizliğe ihtiyacı var. Temiz siyasete ihtiyacı var. Hiçbir baba çocuğunu sırtında taşımasın, cenazesini sırtında taşımasın diyorsanız artık bu iktidardan bıktık deyin. Yeter deyin. Türkiye'nin yeni bir yönetime ihtiyacı var deyin. Temiz siyasete ihtiyacı var deyin. Adresi biliyorsunuz. Yeri de biliyorsunuz. Kul hakkı yemeyen bir siyaset anlayışını benimseyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelin.